Mehmet Akif'i anlatmak için Türkiye'de 44 vilayette kürsüye çıktım. O nasılsa onu öylece anlattım ama bazen öfkelendim. Dedim ki bütün bu bilgisizliklerin, bütün bu cehaletin, geri kalmışlığımızın sebebi İslam'dır dedim. Kur'an'dır dedim. Biz Müslüman bir milletiz dedim. Bizim kitabımız maalesef okuma emriyle başlıyor. Oku deseydi Müslüman millet okuyacaktı ama Kur'an okuma dediği için millet okumuyor. Biz dedim Alevimize ve Sünnimize Hazreti Ali'yi çok severiz. Hazreti Ali de buyurmuş ki bana bir harf öğretenin yedi sülalesinden emdiği sütü burnundan getiririm demiş. Ah keşke Hazreti Ali deseydi ki bana bir harf öğretenin kölesi olurum. O zaman Alevi de okuyacaktı, Sünni de okuyacaktı. Bu saçma sapan düşmanlıklar olmayacaktı. Ama Hazreti Ali böyle dediği için bugün bu iki kardeş topluluk birbirine adeta hasım haline gelmiştir. Konuşmamı böyle bitirdim. Konuşmadan sonra üniversitede konuşuyorum. Bir profesör beni ısrarla odasına davet etti ve vallahi ve billahi bana çay ısmarladı. Dedi ki hocam sizi bin defa tebrik ederim. Ne kadar dedi cesaretle konuştunuz dedi. Keşke dedi bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim oku emriyle başlasaydı. Elimdeki bardak düştü. Aman hocam ne yapıyorsunuz dedim. Ben özellikle ters söyledim ki dinleyenlerin aklında kalsın diye. Kur'an oku emriyle başlıyor.
Bu kadar gerçek.
Vallahi ve billahi bakın inanmıyorsunuz siz de.
İşte bu ülkenin bütün
Ya
Elimden bardak işte bizim bir
sıkıntısı burada.
inanamıyorum.
kısım aydınlarımız işte bu cehalet içerisinde. Adam profesör olmuş, daha Kur'an'ın oku emriyle başladığından haberdar değil. Geniş bir odası var. Dedim ki peygamber buyuruyor ki alimin uykusu abidin yani ibadet edenin ibadetinden daha üstündür. Şimdi dedim burada siz bir ilim adamısınız. Şurada dedim horul horul uyuyorsunuz. Şu köşede de bir adam 5 vakit namaz kılmış. Üzerine bir 5 vakit daha namaz koyarak kılmak istiyor. Hazreti Peygamber diyor ki o alimin uykusu bu ibadet edenin ibadetinden daha üstündür. Alimin kaleminden damlayan bir damla mürekkep şehitlerin damarlarından akan kandan daha mukaddestir diyor. İslam kadar ilmi teşvik eden başka bir inanış sistemi yok. Ama gördüm ki adamcağız daha İslam'ın en basit meselesinden haberdar değil. Şimdi buna Mehmet Akif'le ilgili ne söyleseniz inanacak o.